Şimdi şöyle özetleyeyim arkadaşlar kısaca. Yanlış yere bastım. İyi, güzel müzik. <laughs> Reklam izliyorum da oyun oynayabilmek için, zihnimi oyalayabilmek için, anladın mı? Asphalt 9'un reklamı, evet. Neyse, Erdoğan'ı şöyle özetleyeyim ben size arkadaşlar. Çok son derece tehlikeli buradaki Barzani'dir. Onu bil. Türkiye'yi seven desteği kessin. Yani Türkiye'yi tek parça görmek istiyorsan, kaossuz böyle sakin, güzel bir Türkiye görmek istiyorsan, eski Türkiye'den kim varsa sarıl arkadaşım. Öyle söyleyeyim ben sana. Eski Türkiye'ye dön. Bunlar yeni Türkiye, Türkiye ile ilgisi yok yani Tayyip Cumhuriyeti olmuşlar. Yandaşına kıyak, olmayana şekilde görüldüğü gibi ayak yapıyorlar. <laughs> Bak 10 kat pahalı satıyor bir de şerefsizin oğlu bak koymuş buraya ayak resmi. <laughs> Ne ayaksın oğlum? <laughs> Şarkına sıçayım senin. Lanet olası. Benim ülkemde benim tekerimi satın almışsın, bana ayak yapıyorsun ya. Kim yapıyor? Kiminle yapabiliyor bunları? O hainle işte, deveyle. Cüce deve hikayesindeki deve Erdoğan'dır, evet. Bunu bil yani. Tamam mı? Gerçek Mehdi olarak ben sana uyarayım. Büyük bir salaklık ediyorsun arkadaşım. Belki 10 maaş alıyorsun ama 10 maaşa ülkeni satıyorsun yani. Vatandaşını satıyorsun. Türkiye'yi satıyorsun. <clears throat> Bir de. Erdoğan kelimenin tam anlamıyla buradaki Barzani'dir. Deve versiyonu, cüce deve hikayesi bu. Bilen bilir, anlattılar. Bu geçmişte anlatırlardı ya. Yecüc Mecüc de Türk ve Kürt oluyor, evet. Türk ve Kürt'ü kandıran Amerikan'ı yanına almış. Diktatörlük, terör gibi şeyler yapan adamlar bunlar. Evet. Evet, Türkiye'yi mahvediyorlar. Öbürü de Irak'ı mahvediyor. Biri araba musibet, biri Türkiye. Türkiye. Kendisi de güya Türk. Başlasın.
Yandaş şey, Yahudi Osmanlısı mı? Osmanlı mı? Haçlı Osmanlısı mı? Öyle bir şey bunlar. Haçlı ile ortak olmuş. Amerika'nın Haçlı bloğuyla ortak olmuş. Osmanlı, güya Osmanlılar. <clears throat> Yandaşına 50 maaş, gerisine naş naş. <laughs> Hadi canım. Böyle olursa ne olur arkadaşlar? Şimdi bir ülkede adalet olmazsa. Yani <clears throat> bir kere kime düşmanlık doğmaz mı? Düşün sen ülkenin üçte biri dağınık halde olduğun için sen üçte iki bakıyor, ulan bu ne diyor, bu heriflere 10 maaş, 20 maaş, 50 maaş gidiyor. Bana gelince böyle 50 maaş. Eninde sonunda ayaklanır yani. Ne diyor? Kim diyordu bunu? Bir atasözü müydü? Kötü düzen sahibinin başına geçer yani. Öyle bir sistem kurmuş ki virüs gibi girmiş Erdoğan buradaki Barzani şeklinde. Tek fark Barzani bombalarla geldi. Bu da ekonomik bombalarla geldi. Türkiye yani deprem olacak derecede sarstılar yani, öyle geldi. Yani o depremler Rab'den değildi. O depremleri Deccal yaptı. Ekonomik oyunlarla. Adamı Erdoğan'ı buraya getirmeden önce sağlıklı Türkiye'yi salladı, sarstı, vurdu yere. Irak'a bombalar gibi. Burayı da ekonomik bombalarla vurdu ve cüce devenin deve versiyonu buraya geldi. O diğer cüce versiyonda Irak'a gitti. Farklı biraz, biri şiddet içeriyor, öbürü ekonomik şiddet içeriyor. Afetler de çekiyor tabii. Bu iki yolla Deccal evet Türkiye'yi ve Irak'ı ele geçirdi. Sonra da Suriye'ye abandı. Hı? Neden böyle yaptı? Çünkü bunların arkasında Yahudiler var arkadaşlar. Tayyip de bir Yahudiymiş zaten. Google öyle diyor en azından. Öyle biliyoruz. <clears throat> Anne tarafından Yahudiymiş. Tayyip Erdoğan evet. Google'da edebilirsin. Google'da ben de oradan öğrendim. Araştırdım. Nedir bu adam dedim. Baktım da anne tarafından Yahudi, baba tarafından Rum. Yahudi Rum kırması bir arkadaş. Hı hı. Ne arkadaş? Aman eksik olsun öyle arkadaş. Hainin teki yani, Türkiye'yi mahveden biri. Cumhurbaşkanı yaptın ben sanıp. <laughs> Papazın oyununu görebildin mi? Halbuki papazın Deccal dediği, anda o işaret dediği, şunla birleşince ters açı oluyor. Göstermiştim. Aslında bir şöylemesine bir yara izi o. Gösterdim onu. Videolarda bakarsın. Muhammed ona yara izi demiş. Anda yara izi demiş. Şeyde.
Papaz da alnına Deccal şey şimdi ne der, kafir yazacak demiş. Kafir sembolü yani olarak. Yani ters haç ima etmiş. Antichrist demiş sonra. Gurur duydum Antichrist. Her Müslüman biraz Antichrist'tir. <laughs> Haçtakinin İsa olmadığını bilir. Onu sevmez çünkü o gammazcıydı. <laughs> Değiştirilemeyen bir kitap bunu söylüyor ve o salak Hristiyan hala diretiyor. Kur'an'ın şeytandan olduğuna inanıyor. Bana da omen diyor. Mehdi'ne yani. Evet. Böyle senin de şeytanı kabul ediyor bu arada. Niye dövüp yolluyor sandın Müslüman, sığınan Müslümanları? Yani Yunanlar falan. Çünkü seni şeytani sanıyor. Halbuki aynı Tanrı'ya inanıyorsunuz, bilmiyor. <laughs> Tamam mı? Neyse. <clears throat> Yani özetlersek arkadaşım. Erdoğan son derece tehlikeli, bölücü, buradaki Barzani'dir. Şimdi onun yanında olanlar güzel yaşar ama olmayanlar artık diş bilemeye başlar diyeyim yani. Kin ve nefret bitmez. Ayaklanmaya kadar gider en sonunda. Söyleyeyim yani. Halk ayaklaması gezi olaylarına gitti zaten. Ne oldular? Ya halkın gözünü çıkardılar. Deccal yani Erdoğan halkın gözünü çıkarttı. Evet. Bu kafasını patlattı kızcağızların. Öğretmen kadın kız vardı bir tane. Başka bir de Alevi bir genç vardı galiba. Neler yaptılar neler. Niye? Deccallerdi ondan. Süfyan daha doğrusu. Deccal'in memuruydular. Deccal'le anlaşmışlardı da ondan. Türk halkı da direnişe geçti. Sonra ordusu da ayrı direnişe geçti 15 Temmuz'da ve yenildi. Neden yenildi? Çünkü tuzak kurmuşlar. Cevheri Güven kardeş sağ olsun anlattı detayları. Tuzak kurmuşlar evet. Türk ordusuna tuzak kurmuş Türk polisiyle. Daha doğrusu Tayyip polisiyle Erdoğan. Cevheri Güven'de de detayları öğrenebilirsin. Bu kanalında. <clears throat> Cevheri Güven. Onu izle öğren arkadaşım gerçeği. Nur var çocukta ya, ışık var ya. Zeki, kurnaz biri, zeki, aydın biri, veli. Yakalamış, gerçekleri anlatmış. Mehdi, o da bir Mehdi sayılır yani. <laughs> Doğruyu söyleyen biri, en azından siyasi olarak. Siyasi Mehdi diye. <laughs> Ben gerçek Mehdi bu arada. Bende de ledün var işte, Allah'ın izniyle sırları bulabiliyorum. İzin verdiği kadar ama her şeyi bilemem. <clears throat> Erdoğan Amerika ile anlaşıp buraya Abdullah Gül'le beraber Amerika'ya gidip CIA ile anlaşıp buraya geldiğini biliyorsunuz çoğunuz herhalde. Tıpkı Barzani gibi, Barzani ve arkadaşları gibi yaptılar. Evet. Ve biri Türk, biri Kürttü. Birinin lideri cüceydi, öbürünün deveydi. O isimde anlıyorlar yani, bana kızma. Cüce deve hikayesi bu yani, evet. Hı? Ve Türkiye'yi, deve Türkiye'yi mahvetti. Cüce de Irak'ı. Ama sonra deve durmadı, Suriye'ye de daldı. Suriye'yi de mahvetti. Onun için arkadaşım hatta bunda Muhammed'in torununu kullandı. Kandırdı yani. Ama ben yemezler. Ben ışık olan Mehdi'yim canım. Beni kandıramazsın. <laughs> Gerçek Mehdi'yim çünkü. Gerçi o da gerçek Mehdi de. Yani ışık olarak yani şey, ilim olarak nasıl derler. Nur bende yani, anladın mı? Gerçeği görüyorum. Hatta Nur diye bir arkadaşım var. Arada buluşuyoruz falan. <laughs> Şaka diyorum. <laughs> Kimsem yok. Sap gibi kaldık. Kimse de tanıyamıyor. Mehdi benim ama. <laughs> Nice nurlar buluruz da tanınamıyoruz. <laughs> İmkanlar dahilinde kaldık böyle işte. İmkansızlıklar dahilinde böyle kafayı yiyoruz. Sahte Mehdi Türkiye'yi satıyor. Sigarama işiyor, yemeğime sıçıyor. Evet. Sahte Mehdi Erdoğan'dır. Papazın anlattığı Mehdi'dir. Dikkat edin. Gerçek Mehdi benim. Hormonu yasaklatırım ben ilk iş yani. Yağmurlar ondan kesildi. Yani Allah'ın yaratışına müdahaleye izin verdiğiniz için Rab de sizi cezalandırıyor. Yağmurları kesti, zulme uğratıyor sizi. Anladın? Deccal yani Süfyan yardımıyla Amerika ve Avrupa sizi Afrika'ya çeviriyor. Zulüm sıcakları geliyor, sömürüyor. İşte böyle şeyler istemiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekleri görün, gerçek Mehdi'ye kulak verin. Erdoğan'ı terk edin. Ve sonra da savaşa hazırlanın ama. Çünkü askerleri dizmiş, tankları dizmiş. Amerika'nın niyeti bozuk. 3 vakte kadar değil mi? <laughs> 3 vakte kadar Türkiye'ye dalacak, o belli yani, bir pres yapacak. Şimdiden hazırlanın arkadaşlar. Gerekirse halk silahlansın işte ya da ne bileyim nasıl yapacaksın. Bölmeye çalışacaktır evet. Türkiye soldan işte Ege, Ayasofya falan, Ege 7 kiliseler bölgesi Haçlı'ya gidecek, Ayasofya dahil, İstanbul dahil. Böyle planları var yani, ben görüyorum sanki. Elimle biliyorum herhalde. Kandırdıkları Kürtleri de buraya sallayacaklar. Güneyden, şeyden, Güneydoğu'dan falan. Ve onlar da Kürdistan istiyor biliyorsun. Hatta bir Hristiyan olanları da Ermenistan istiyor.
Doğu Anadolu Ermenistan'dı biliyorsun. Haritaya bakarsan Wikipedia'dan falan Ermenistan görünüyor, evet. İşte hep orada o yüzden vay bizim ana toprağımızı almışlar diye Ermeni buraya ondan dalıyor pek. Kız dediğin Ermeni Asala gibi bir şey yani. Bir de kandırdığı Kürtler de varsa içinde işte o pek oluyor işte. Hı hı. Evet. Ermeni ile beraber aynı saftaydılar zaten Azeri ile savaşında, görmedin mi? Duymadın mı? Anlatıyorlardı ya. Ermenistan'a yardım etti yani. Azeri'ye değil, Türkiye değil de şeye yardım etti. PKK. Asala'ya yardım etti yani Ermenistan'a. Asala gibi davrandı. Dikkatini çekmedi mi? Evet. <clears throat> Yani kandırmış Kürt ve Yahudi sizden sayılmaz arkadaşlar. Kafir olmuştur. Cehenneme gidiyordur. Sakın izlemeyin. Evet. Türk ve Kürt aslında kardeş biliyorsun, anlattım. Birini sembolik kurt, öbürü ben kurdum diyor. Öbürü de ben de kurdum demiş oluyor şöyle yaptığında zaten. Türk dedim mi bakma ben de Kürdüm aslında diyor yani. Anladın mı? Bu şekilde ben sizi birliğe, kardeşliğe davet edeyim arkadaşlar. Kur'an'da birleşin ama. Yahudi ya da Haçlı'da değil. Çünkü Haçlı'da birleşirsen biliyorsun, anlattım. Maide 14'teki lanet devreye giriyor. Kıyamete kadar bitmeyen bir kin, bölünme ve savaş. Birbirinizden nefret edersiniz, evet. Birbirinize girersiniz. Türk Kürt'te olduğu gibi. Evet. Tamam diyeceğimizi dedik. <clears throat> Yandaşına kıyak, diğerlerine ayak yapan biri bu Erdoğan. İşte buradaki Barzani, deve diye de bilinir. Cüce deve hikayesindeki deve odur. Ben de gerçek Mehdi'niz bu arada. Yani yanlış at oynuyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'yi mahvedecek olan oynuyorsunuz. Belki 10 maaş alıyorsun şimdi ama yarın Türkiye yerinde bulamazsın. Tek parça bulamazsın yani. Onu da bil. Bölücüdür buradaki Barzani'dir. Desteği kes. Hemen İmamoğlu'na destek ol. Kılıçdaroğlu da onu engellemeye çalışıyor. Kılıçdaroğlu da olmazsa takma, es geç yani. İmamoğlu'nu durdurmaya çalışıyor Mansur Yavaş falan onları. Yani en çok tutulan hangisi ise onu seçin ve Erdoğan'ın karşısına dikin. Ya da vasiyeti açtırın, ben geçeyim karşısına. Gerçek Mehdi olarak, evet. Benim evet, buradayım. Erdoğan tanımam ben yani. Hepsini ezerim. Sen beni tanı yeter ki destek ol. Çıkar karşısına. Bana oy verin. Zaten o seçime gerek yok. Oya gerek yok ki. Vasiyet var. <laughs> Atatürk. Ülkenin kurucusu devredin demiş ya. Daha ne seçimi? Seçime de bile gerek yok. Beni tanıyabilsen. Vasiyeti okutsan ve hayata geçirsen, tamam mı? Hoşça kal arkadaşım. Metin burada, evet. Hı hı. Benim.